Bir dizi yanlış yaptı İmamoğlu seçildiği günden bu yana ama. Ne yaptı? Seçildi. Haftasına kalktı gitti Bodrum'da tatile. İşte bazen denk de gelir. İstanbul'da muazzam bir yağmur, sel bilmem ne. Adam ne dedi? Ya dedi ki benim dedi özel hayatım yok mu kardeşim dedi. Şimdi bakın ve bunu maalesef o hastalıklı CHP'li kesim bunu kabullendi ve yaygara kopardı. Ya tabii kardeşim belediye başkanı diye ailesiyle beraber olmayacak mı? Ya olacak tabii kardeşim ama kusura bakmayın. Daha belediye başkanlığına seçileli bir ay olmuş. Yani neyin nesi bu? Yani biz işe bile girdiğimizde değil mi? Yani yıllarca bir dönem vardır ki hani orada artık düşünmezsin. Tatil yapayım, haftalık izin yapayım falan düşünmezsin. Duracaksın. Bu adam öyle değil. Arkadan deprem oldu Elazığ'da bir. Depreme gitti. Depreme gitmişken dedi bir de Sarıkamış'a gideyim. Yakışık almadı. Yani bir tarafta acıları paylaşmaya gidiyorsun. Ondan sonra gidiyorsun bilmem kayak yapma. Aynı mantık yine. Aynı kibir, aynı tepeden bakma. Efendim biz yani şey değil miyiz? Ne olmuş yani filan. Ama yine o CHP'nin hastalıklı kesimi gene yaygara. Aman dokunmayın helal olsun falan. Geldik İstanbul'da kar yağdı. Kardeşim yalan söyledi adam. Bu belediye başkanının özellikle İstanbul Belediye Başkanı bu kadar egosunun şişmesi, bu kadar kibir işte sonucu şeyi budur, nedeni budur. Şimdi gelelim son olaya. Bakın bir anlamda iyi oldu. Balon patladı arkadaş. Balon patladı ve belki bundan sonra artık İstanbul'a çivi bile çakılmadığını ve bu belediyenin İstanbul'a hiçbir hizmet yapmadığını anlatmaya başlayacaktır muhalif isimler de. Ha ben iki kere söyledim, yoğun bir saldırıya uğradım. İstanbul'da bir şey yok. Yapılmadı ki, bana söyleyin, trafikte mi rahatlama var? Yeni bir bina mı yaptılar? Yeni bir yol mu açtılar? Ha bana babam anlatıyorlar efendim biz yer altında şey yapıyor. Ulaştırma Bakanlığı da yapıyor. Ben nereye gitsem Ulaştırma Bakanlığı'nın da metrosunu görüyorum. Yani dünyanın en çok metro yapan kenti falan. İstanbul'un nesi var? Her taraf çok mu temiz? İstanbul giderek bakın İstanbul'da yaşayanları söylüyorum. Dışarıdan gelenler pek anlamayabilir ama İstanbul böyle giderek daha da kötüleşen, daha da eskileşen bir şehir. Baktığın zaman artık eski görünüm.
ON10 TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.